Kastamonu'nun kanalı T V üç yüz altmış altıdan herkese merhabalar. Şu anda Kastamonu Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Sarı kırmızılı renklere gönül vermiş binlerce taraftar yirmi beşinci şampiyonluklarını kutluyor. Taraftarlar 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 ne düşünüyor?
Kastamonu Spor.
Gelin hep beraber izleyelim. Yanımızda Ultra Aslan Kastamonu temsilcisi Orhan Ulutaş var. Ne söylemek istersiniz şampiyonluk hakkında?
Öncelikle tüm taraftarımıza hayırlı olsun. Biz Ultra Aslan Kastamonu ya da Ultra Aslan yurt içi olarak tüm taraftara hayırlı olsun. Türkiye'nin ilk ve tek beş yıldızını takan taraftarlar olarak bu mutluluğu yaşıyoruz. Organizasyonun hepsinde emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ederiz. Aramızda Fenerli, ne bileyim Beşiktaşlı ya da Trabzonlular da var. Gelip buraya onlar da eğleniyor. Elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Herkesin gönlünce, herkesi eğlendirmeye çalışıyoruz burada. Geçen sene de bu şekilde bir organizasyon yaptık. Elimizden geldiği kadar en iyi şekilde, en üst seviyede tamamlamaya çalışıyoruz.
Icardi mi Osimhen mi?
Icardi.
yirmi beşinci şampiyonluk geldi, beşinci yıldız geldi. Ne söylemek istiyorsun?
Ben buradan yönetime şunu söylemek istiyorum. Bak daha dört yıldızı yeni taktık. Yönetim istifa edin. Biz her sene gardırobu yenilemek zorunda değiliz. Bak Fenerbahçe'ye ne yapıyor? on senede şampiyon olamıyor. Taraftarlarını masrafa sokmuyor. Ben her beş senede altı senede gardırobumu yenilemek zorunda değilim. Buradan Dursun Özbek'e sesleniyorum. Dursun Özbek istifa. Okan Buruk istifa. Yeter artık ya. Bayrak şampiyonluğu kutlaya kutlaya yıprandı. Her sene bayrak, her sene forma. Artık yeter. Yönetim istifa. Benim üç yaşında kızım var. Ellerinizden öper. Daha üç yaşında iki ay sonra girecek. üçüncü şampiyonluğunu kutluyor. Bak çek çek.
Ben daha birinciyi zor gördüm abi, bu ne? Daha ben birinciyi zor gördüm. Ali Koç istifa ya, ben buraya...
Ali Koç, Ali Koç.
Hayır, Ali Koç, abi.
hayır, Ali Koç kesinlikle Kalmalı.
Ben buraya...
Ali Koç bizim her şeyimiz. Yıldıramayacaksınız Ali Koç'u.
Yok abi.
Ali Koç bizim her şeyimiz.
Bravo abi. Abi burada tek Fenerli ben kaldım. Fenerbahçe'de her zaman diyorum Ali Koç istifa. Ben buraya Galatasaray şampiyonluğu görmeye gelmedim.
Hayır, Ali Koç, Ali Koç kalsın.
ben, Ben Fener şampiyonluğunu görmeye geldim. Ali Koç istifa abi. Her türlü istifa.
Ali Koç'u yedirmeyin.
Yedirmeyiz.
Yedirmeyiz.
Ali Koç, adamsın, Kadar kal be.
Ali Koç, adamsın adam.
Adamsın be.
Hayatım, Galatasaray.
Ali Koç'a buradan hediye yolluyorum. Yıldız hediyesi. Direkt tutsun Galatasaray için.
En büyük cimbom. Osimhen kalır inşallah. Osimhen lütfen kal. Bu taraftar seni çok seviyor. Bu ilgiyi başka bir yerde bulamazsın. Gitme, sana muhtacız.
İnsan yalnızlarla yalnız ölmezmiş şair.
Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden.
Dursun Özbek Osimhen'i alsın. Beşiktaşlı olarak Osimhen'i seviyoruz. İnşallah Osimhen'i alırlar.
Evet, Muslera'nın muhtemelen kariyerinin son golünü biraz önce attı. Ve sende de Muslera forması var. Ne söylemek istersin?
Güzel bir andı. Şampiyon olduk.
Hazır mıyız?
İnşallah seneye de yirmi altıncı şampiyonlukta tekrar burada kutlarız.
Osimhen'i kalması için ikna etseniz ne söylersiniz ona?
Buraya ev yaptırmıyoruz.
Osimhen! Osimhen kalsın mı?
sekiz yaşındayım. Bu beşinci gördüğüm şampiyon.
Ali Koç destekliyoruz. Kongreye gitme. Ali Koç istifa etme. İhtiyacımız var Ali Koç.
Sarı! Kırmızı! Sarı! Kırmızı! Şampiyon!
Ne on dört yaşındayım.
söylemek istiyorsun?
Fenerbahçe taraftarıyım. Bugüne kadar şampiyonluk yüzü görmedim. Bana bunları yaşatan utansın. Bu saatten sonra Galatasaray taraftarıyım.
Yaşındasın?
on.
Peki kaç şampiyonluk gördün?
beş altı tane.
Değil mi?
Evet.
Peki yirmi beşinci şampiyonluk için bir şey söylemek ister misin?
Çok mutluyum. İyi ki böyle bir Galatasaraylı olmuşum.
Çok mutluyuz. Fener ağlama. Taraftar çıldırdı. Osimhen kalsın.
Koç'a Fenerbahçe'ye ne söylemek istiyorsun? Niye şu anda buradasın?
Vallahi Ali Koç varken biz şampiyon falan olamayız abla.
Bak bak beş yıldız. Beş.
Adamsın.
Beş yıldız.
Aç aç aç. Aç aç aç. Abla.
Tut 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 tut. Tut tut.
Ben Fenerliydim, Galatasaraylı oldum artık.
Süper, çak. Ali Koç'a bir şey söylemek ister misin buradan?
İstifa etsin yeterli.
Niye şu an buradasın?
Sıkıldım.
Şampiyonluğu kaç kere gördün?
Hiç. Sıfır. Fenerbahçe.
Cimbom! En büyük cimbom. Beşinci yıldız taktık. Daha ne isteyelim? Mayıs ayında Galatasaray şampiyon. Cimbom!
Ali Koç'a bir şey söylemek ister misin?
Ali Koç Başkan, Galatasaray şampiyon.
Beşinci yıldız, yirmi beşinci şampiyonluk, ne söylemek istersin?
Böyle keyfim yerinde, arasam da seni duymuyorum.
Biz bunu çok bekledik.
Bir kenara.
Fener, Fenerbahçe Başkanı dört yıldızı takacağız demişti. Dört yıldızı takmadan beşi taktık.
Ali Koç Başkan, Cimbom şampiyon. Ali Koç Başkan, Cimbom şampiyon.
Taraftar çıldırdı. Osimhen'i istiyor.
Cengiz Başkan Osimhen'i istiyor. Cengiz Başkan. Osimhen Kastamonu'ya. Osimhen Kastamonu'ya.
Osimhen ligi kendi ezdi geçti. Başka bir şey yok.
Büyük bir başarı. Gerçekten azmin ve isteğin başarısı. Galatasaray bir aşk, bir sevda ve bunu da bütün oyuncularla birlikte gösterdik. Beşinci yıldızımız kutlu olsun.
Bu coşku, bu ambiyans çok güzel. Galatasaray'ı bir Fenerbahçe olarak tebrik ediyorum. Harika bir ortam. Hep beraber kardeşçe eğleniyoruz. En güzel dostluk bu.
Şampiyon Galatasaray!
Abi özlemiş misin şampiyonluk görmeyi?
Bence de ama <laughs> arkadaşlarla beraber kutlamak çok güzel.
Özlememize gerek yok. Her sene şampiyonuz. Şampiyon olamıyor Fenerbahçe. Biz buyuz.
Her sene şampiyon olmak çok masraflı oluyor. Meşale parası çok fazla artık. Biraz orta sıralarda takılalım artık ya. Diğer takımlara da şans verelim. Her sene her sene böyle olmuyor.
Şampiyon Galatasaray!
En büyük cimbom!
Her sene olduğu gibi yeniden yaşadık biz bu duyguyu. Ali Koç Başkan, Galatasaray şampiyon.
Osimhen, senin kalmanı canı gönülden istiyoruz. İnşallah bu sene bizimle olursun.
Bu yaşıma kadar bütün şampiyonlukları gördüm. Ali Koç bizimle kalmaya devam et. Her sene şampiyon olmamızı sağlıyorsun. Çok teşekkür ederiz Ali Koç.
Kupayı koyacak yer kalmadı kupalardan. Artık ek bina yapacağız, ek bir müze yapacağız herhalde. Yani her sene forma almaktan da Galatasaray taraftarı artık bayağı bir sıkıntı yaşadı maddi olarak. Tabii Galatasaray'ımız için her şey feda olsun ancak müzemizde de yer kalmadı. Artık müzemizde kupaları koyacak yer bulamamaktayız. Buradan müze yetkililerine sesleniyorum. Müzemizi genişletsinler. Daha büyük bir müze yapsınlar. Stat büyüklüğünde bir müzeye ihtiyacımız olacak herhalde. Yoksa şampiyonluk kupalarımızı alamayanlar diğer takımların müzelerine koymak zorunda kalacağız. En çok şampiyonluğa hasret olan takımı Fenerbahçe'nin müzesinde olacak muhtemelen ve biz de kupalarımızdan birini yirmi üç Nisan'da bir günlüğüne hediye edebiliriz kendilerine.
Pırpır ederken canlandı, ellerim bomboş kaldı.
Gerçekten çok mutluyum. Takımımla gurur duyuyorum bir taraftar olarak. O yüzden bunun için geldim. Yani çok mutluyum. Herkesi tebrik ediyorum, bütün Galatasaray ailesini. Fenerlilere de başarılar.
Her zaman en büyüğüz!
Galatasaray şampiyon! iki bin on doğumluyum. yetmiş dokuzlu Fenerlilerin hepsinden fazla şampiyonluk gördüm. Ne yapıya ne algıya boyun eğmeyiz baskı. En büyük cimbom.
En büyük cimbom. Seni çok seviyorum Elif.
Fener'in on iki yıllık kupası bitti. on üçüncü yıl başlıyor.
Hadi. Baba, beni Galatasaray yaptığın için sana çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ali Koç! Ali Koç!
Dursun Özbek iki bin on sekizde dedi ki Fenerbahçe dördüncü yıldız takmadan biz beşi takarız dedi. Adam doğru söylüyormuş, biliyormuş. Derin Galatasaray için o da varmış. En büyük başkan bizim başkan.
İlk defa geldim, çok sarıyor.
Galatasaray her zaman şampiyon. Kimse buna laf edemez. Beş yıldızız.
Abi her sene buna yazık ya. Bir yüzü gözü şuna nasıl kıyarsınız ya?
Fener ağlama!
Ağlama!
Çok eğlendim çok. Abla vallahi sarıymış. İnşallah biz de görürüz bir gün.
Galatasaray şampiyon!
Bu şampiyonluğu Ali Koç'a borçlular. Ben utanmam. Ama bu şampiyonluğu Ali Koç'a borçlular. Ali Koç istifa etmeden.
Ali Koç istifa!
Fenerbahçe. Ali Koç istifa! Ali Koç istifa!
Ali Koç istifa!
Ali Koç bizi bırakma sakın!
Ali Koç bizim için baba!
En büyük başkan! Ali Koç başkan! Stay with Osimhen!
Ali Koç bizim için başkandır başkan. En büyük cimbom.
Gel bulduk.
Her sene olduğu gibi bugün de şampiyonuz. Daha nice şampiyonluk kutlamalarına inşallah. Zaten Galatasaray taraftarı Osimhen'i çok sevdi. Burada bulduğu sevgiyi de başka yerde bulamaz. Bence kalmalı yani.
altı sıfırlık devir bitti. Artık bizim altı fark şampiyonluğumuz var. Şampiyon Galatasaray. Artık Galatasaray Türkiye'de sur üflendi. Her şey bitti artık.
Merhaba, yirmi beşinci Galatasaray şampiyonluğu Galatasaray taraftarına hayırlı uğurlu olsun. Bu şampiyonluğu gerçekten hak ettik. Galatasaray taraftarı bu şampiyonluk için çok bekledi. Ali Koç lütfen istifa etme. Yapı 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 dediler. Sonunda şampiyon yine biz olduk. Maalesef ikinci sırada bitirdiler. Büyük Galatasaray taraftarına hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ali Koç lütfen gitme. Lütfen bizi bırakma.
Çok mutluyuz öncelikle. Ali Koç'a çok teşekkür ediyoruz. Buraya davet ediyoruz. Acun Ilıcalı seni de bekliyoruz. Beşinci yıldızı yukarıya mı kenara mı koysak bilemiyoruz eğlenceden. Bir soralım Ali Koç'a ne tarafa koymamızı ister.
Hedef yirmi altı. Ali Koç seni çok seviyoruz. Lütfen gitme. Kalan rakipleri de başarılar dilemiyorum. Hepinize iyi akşamlar.
Acun Ilıcalı ve Ali Koç'a çok teşekkürler ederim.
Teşekkürler ederiz.
Bu ve diğer bütün şampiyonluklarımız onun sayesinde. Gerçekten çok önemli bir rol taşıyor bizim için. İkiniz de lütfen istifa etmeyin.
Ali Koç seni seviyoruz.
Ali Koç başkan, Fener şampiyon. Ali Koç başkan, Galatasaray şampiyon.
En büyük Cimbom! Oyna! Oyna!
Aslanlar tarih yazdı. yirmi beşinci şampiyonluk geldi. beşinci yıldız göğüse takıldı. Taraftarın görüşlerini ve düşüncelerini izledik. Teşekkür ederiz.